Zeynep Hanım'la da beraberdiniz.
Aynen.
Evet, yaza da az kaldı. Düğün hazırlıklarını sormak istiyorum.
Var var, hazırlıklar güzel gidiyor. İnşallah böyle Haziran gibi bir şey, güzel bir şey yapacağız. Böyle samimi bir şey yapacağız. Bakalım.
Aile arasında mı olacak peki, böyle bütün herkes katılabilecek mi? Bütün dostlar çağrıldı mı?
O durumları abi hanım ayarlıyor. Ben bilmiyorum.
Ben bilmem, eşim bilir diyorsunuz.
Aynen, eşim bilir.
Efendim peki gelin ve damatlığı Zeynep Hanım'ın tasarlanacağı söylüyordu. Zeynep Hanım kendi tasarlayacak diye biliyoruz ama doğru mudur? Zeynep Hanım mı yapacak gelin ve damatlığı?
O konulara dair de bir şey bilmiyorum yani. Ne diyeyim şu an?
<laughs> İzmir'deki peki efendim istemeden sonra bir nişan yapıldı.
<laughs>
Nişandan sonra da bir imam nikahı kıyıldı diye biliyoruz.
Ne biliyorsun?
İmam nikahı kıyıldı diye söylüyor. Peki imam nikahı kıyıldı mı nişandan sonra?
Şu an nereden aklına geldi yani? Hani. Eyvallah kardeşim.
Peki.
Nişan yaptık çok güzel aile arasında. Şimdi inşallah nikah yapacağız. Ondan sonra da aynen Haziran gibi yine aile arasında ama sevdiklerimizle, güzel arkadaşlarımızla kutlayacağız yani düğünümüzü, o mutlu günümüzü.
Haziran gibi.
Teşekkür ederim.